Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet. Bugünkü Clash of Clans videomuzda dostlarım köy binası on dört ile birlikte gelecek yeni askerlerimizin görünümlerine bakacağız. Biliyorsunuz ki sevgili dostlar, dün köy binası on dört tanıtıldı. Bu köy binası on dördün tanıtılmasıyla birlikte yeni savunmalarımızın görünümleri, duvarlarımızın görünümleri, kahramanlarımızın yeni levelleri vesaire vesaire derken bir ton şey göster gösterdik. Bir sürü şey gösterdik arkadaşlar. Ancak göstermediğimiz bir şey vardı. O da yeni askerlerimizin yeni level görünümleri. Onları göstermemiştik çünkü göstermediler bize de arkadaşlar. Sağ olsun Supercell'in bir numaralı global partneri Carbonfin abimiz onları bugün gösterdi bize. Hızlı bir şekilde video çekmek için ben de yola koyuldum arkadaşlar. Sadece bu askerlerin görünümlerine de bakmayacağız. Carbonfin abimiz şuradaki hemen göstereyim. Burada Hammer Jam etkinliğinde detaylara değinmişti arkadaşlar. O detaylara biz de değineceğiz. O detayları sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ama öncelikle videonun en başındayken yine adet yerini bulsun diye bu videoyu arkadaşlar köy binası on dördün hatırına beş bin like bekliyorum. Bir beş bin like gelirse çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Motivasyon like'ları atıldığına göre hızlı bir şekilde önce görünümlere bakalım. Burada asker görünümleri diye bir video var arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde onu başlatmak istiyorum. Burada barbar, okçu, valkür, onun dışında başka hangileri vardı? Aklıma gelmiyor şu an ama birazdan videoda hepsini göreceğiz. Barbarın olduğunu biliyorum. dokuz seviye barbarlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. sekiz seviye ile karşılaştırması bu şekilde. Birazcık daha bu kafalarında taktıkları o miğfer birazcık daha turunculaşmış, yani diğerine göre birazcık daha arkadaşlar açılmış. Okçuda inanılmaz bir değişiklik var. Şöyle bir durduralım arkadaşlar. Okçuda inanılmaz bir değişiklik var. Soldakiler eskisi, sağdakiler yeni görünümleri arkadaşlar. Solda dikkat ederseniz sadece an, an, anıllarında, anıllarında niye söyleyemedim bir yandan. Kafalarında böyle mavi bir şey var ama sağdakinde bir kask gibi bir şey gelmiş arkadaşlar. Tüy, sarı tüyler var ve yeşil arkadaşlar bir e, mücevher taş tarzı bir şey koymuşlar. Gayet güzel, bu da görünüyor. En büyük değişiklik bence okçuda var arkadaşlar. Ben onu şimdiden söyleyeyim. Hızlı bir şekilde bakalım sonraki askerimiz ne olacak. Soldaki dediğim gibi eskisi, sağdakiler yeni görünümler arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geçecek misin? Duvar yıkıcılar. Duvar yıkıcıları görüyorsunuz. O taşıdıkları o bomba e, fıçısı arkadaşlar birazcık daha turunculaşmaya başlamış. Duvarların rengini almaya başlamış, öyle diyelim biz. Duvarların rengine birazcık daha benzemiş ve yani onun dışında pek de bir farklılık yok. Zaten önemli olan da onların değişmesiydi. Hani çok ağım şamlık bir değişiklik göremedim ben. Şifacılara yeni seviye gelecek arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Kraliçe yürüyüş yapanlara şimdiden selamlar. Burada arkadaşlar görüyorsunuz şifacıların birazcık daha ön tarafında bir e, mavi bir kask var üstlerinde arkadaşlar ve mavi trak. Mavileri birazcık daha arttırmışlar, öyle söyleyeyim, yorumlayayım daha mantıklı olur. Yani bunda da çok ağım şamlık bir değişiklik yok. Bebek ejderde ben hiçbir şey göremedim arkadaşlar. Şöyle bir bakacak olursak bebek ejderin ne dilinde ne şeyinde ne hiçbir şeyinde bir değişiklik yok. Sadece ellerinde arkadaşlar bir turunculaşma var, onu görüyorsunuz. Ellerindeki o turunculaşma e, eskisinden ayırıyor. Eskisinde öyle bir şey yok. Birazcık daha böyle mavimsi bir şey var arkadaşlar. Yenisinde biraz daha turuncu bir ellerinde bir şey var.
Eldiven mi denilir ne denilir bilmiyorum. Gelelim burada minyonlara arkadaşlar. Minyonlar rengi değişiyor görüyorsunuz. E, maviden birazcık daha bu yerdeki çim yeşili derler ya, yosun yeşili diyebiliriz. Şu duvarların arasındaki o sudan, o sudaki yeşile benzetmişler arkadaşlar. E, gayet güzel bir değişiklik olmuş minyonda. Şurada Valkyrie'de ben ne değişti lan diye soracağım. Ben size soracağım arkadaşlar. Ne değişti acaba? Yani bir bakacak olursak böyle. Yani kafalarındaki o yeşilin, yeşilin tonunu birazcık değiştirmişler. Baltaları hafif değişmiş. Baltaların e, içlerine doğru gidince dışları birazcık daha beyazımtırak, içleri birazcık daha yeşil arkadaşlar. Fotoğraflarla, H D fotoğraflarla birazcık daha bunu desteklemeye çalışacağım. Buz golemi bence aynı arkadaşlar. Yani buz goleminde bir değişiklik göremedim. Siz görüyorsanız bir yorumlara yazın. Yani buz golemi buz golemidir. Bir arkadaşımız bana demişti ki bu buz golemi buzdansa niye ordu kampının ateşinde erimiyor? dört yüz dört error verdim arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, böyle kaldım. Ne diyorsun lan dedim. Çok kurcalama dedim orayı. Yani buz goleminin de yeni seviyesi bu şekilde. Herhalde bu dış çıkıntıları, bu buz çıkıntıları birazcık daha herhalde belirgin diyeceğim. Yani pek bir değişiklik yok yani. Ben ayırt edemezdim böyle, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Onun dışında zaten pek bir değişiklik yok. Bence en büyük değişiklik kesinlikle okçuda arkadaşlar. Ben onu söylüyorum. En büyük değişiklik okçuda. Okçu dışında diğer askerlerde o kadar büyük bir ahım şahımlık değişiklik göremedim. Bu arada köy binası dokuz hesabımızda da üç inşaatçımız boşta arkadaşlar. Bu inş-, üç inşaatçı da videonun sonuna doğru böyle çalıştırmak istiyorum. Zaten duvarları en masraflı olanları da bitirdik arkadaşlar. Onun dışında pek bir şey kalmadı. Şurada birazcık da orduya yatırım yapıyorum. Depoları vesaire yükseltiyorum. Ordu kamplarını vesaire bir tanesini yükselttik. üç tanesi kaldı. İnşallah onları da yavaş yavaş yükselteceğiz. Savunmalara aynı şekilde burada X aylarını iki seviye yaptık. Bir gün sonra onları inşallah üç seviyede yükseltmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım isterseniz Hammer Jam etkinliğine bir açalım arkadaşlar. Bir detayları biz de bir inceleyelim. Şurada hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar bir sesini kısarsak çok güzel olur. Sesini kısalım, hemen Hammer Jam videosunu açalım arkadaşlar. Bir de kalemimi açmak istiyorum. O kalemden işaretleyeyim ki sizler de daha net görebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, kalemimizi açtık. Hızlı bir şekilde Hammer Jam etkinliğimize bakalım. Burada zaten birçok şey değinmişti. Hani burada görüyorsunuz on seviye bir e, büyücü kulesi var arkadaşlar. Ancak on seviye büyücü kulesi biliyorsunuz köy binası on birde var. Köy binası on birde yalnız bakılınca şuradaki kışlaların birazcık geri kaldığını görüyoruz. Burada zaten yakındığı şey de bu. Yani biraz köy geride kalmış. Köylerimizi birazcık daha toparlayabilmek için Hammer Jam etkinliğini getirmişlerdi. Bir de Hammer Jam etkinliğinin gelmesinin birçok bir sebebi de köy binası on dördün arkadaşlar gelmesi. Burada inanılmaz detaylar var. Örnek vereyim, şuradaki detaylara Karbon Fin abimiz şuradaki şeye değinmiştik. Parti büyücüsünün e, kostümünün olduğunu değinmişti. üç tane yeni kost-, e, aynı kostüm var, sadece bir tanesi farklı arkadaşlar. O da bu kostüm. Onun dışında burada bir tane kitap var arkadaşlar. Bu kitapta dikkat ederseniz şurada üç tane böyle diken gibi bir şey var dik-, kitabın kapağında. O üç tane diken arkadaşlar normal şartlarda hiçbir kitapta gözükmüyor. Acaba yeni bir kitap mı ekleyecekler köy binası on dördün gelmesinden birlikte? Bakın üst tarafta da var o kitabın aynısından. Hani akıllarda bir soru işareti bırakmıyor değil. Sizce yeni bir kitap gelir mi köy binası on dörtten birlikte? Yani şahsen Gelmez diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar her şeyin kitabı neredeyse yıllardır ortalıkta gözükmüyor. Bence her şeyin kitabına bir güncelleme olarak da gelebilir. Yani siz en son her şeyin kitabını nerede gördünüz arkadaşlar? Ben yıllar yıllar oldu görmeyeli. Yani onun dışında burada tabii hatırlarsanız bu büyücü şey vardı. Büyücü, e, büyücü büyücü vardı. O büyücü büyücüdeki tavşan arkadaşlar. Orada ekstra parti büyücüsünün ayakkabıları vesaire duruyor. Burada bir ekstra kitap daha var. En son işaretlediğim yerde. Şu ekstra kitabı da şöyle göstermek istiyorum. Büyücünün evinde baya bir detay varmış. Şuradaki kitap acaba ne kitabı? Çok net değil arkadaşlar. Zaten e, net olsaydı detaylıktan çıkardı zaten. Şimdi buradaki detayları geçtik bakalım. Ondan sonra hangi detaylar var? Tamam abicim, ağlamanın gerek yok. Burada inşaatçılarımız var. Upgrade, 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 upgrade. Abi sesi ne kadar kötü ya. Aynı benimki gibi. Heh, Dobidik durduruyoruz. Dur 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 birazcık daha dur. Birazcık geri gel abicim. Aynı şurada. Dur şu birazcık daha açayım. Çünkü şuradaki baykuş heh, net bir şekilde bize bakıyor. Buradaki baykuş arkadaşlar herkesin aklındaki o soru. Bu baykuş niye var? Bu baykuş neden oraya kondu? Bilerek konulduğunu herkes biliyor arkadaşlar. Bu baykuş bilerek oraya konuldu. Acaba köy binası on dördün gelmesiyle birlikte yeni birlik olaraktan mı gelecek bize? Supercell biliyorsunuz her şeyi açıklamıyor. Güncelleme sırasında bazı şeyleri farkına varmamızı istiyor arkadaşlar. O yüzden hani acaba güncelleme günü çok büyük sürpriz mi bizi, sürpriz mi bizi bekliyor arkadaşlar? Hani orası da ayrı bir konu. Sizce buradaki e, baykuş niye var arkadaşlar? Buradaki baykuş niye geldi? Yani baykuşun birazcık kaşları maşları şey gibi böyle, nasıl diyeyim? Sanki bir elektro tarzında. Elektro biliyorsunuz ejder ve elektro normal ejder arasındaki fark nasılsa bu da onun gibi bir şey, böyle birazcık da yıldırım tarzı kaşları biraz dikkatimi çekti. Acaba yeni bir birlik mi gelecek? Taktik hava uçağı da biliyorsunuz bir baykuş arkadaşlar. Taktik hava uçağı dikkat ederseniz şuradan birazcık geri alayım. Şu köy birazcık daha netleşsin. Ha, şurada dikkat ederseniz köy binası on üç var ve bu köyde arkadaşlar dikkat ederseniz bir şey, bir savunma hattı yok. O da taktik hava uçağı. Taktik hava uçağını koymamışlar ne hikmetse. Tabii işin, işin, işin içinde Cehennem Kulesi de görünmüyor. O da yok, bu da yok ama en önemlisi arkadaşlar taktik hava uçağı. Ben bu köyde taktik hava uçağı da göremedim. O da işin garibi. Daha bitti mi? Kesinlikle bitmedi. Ekstra burada arkadaşlar dikkat ederseniz çok kışlalar gözüktü. Nasıl kışlalar gözüktü? Şöyle hemen göstereyim. Şurada dikkat ederseniz kışlalar ön planda. Bakın dikkat ederseniz kışlalar ön planda. Onun dışında şurada var mı bakayım. Şöyle birazcık daha ilerletelim. Şurada kraliçenin çıkmasıyla birlikte iki tane kışlanın önü, e, kara kışla diyelim biz buna. E, kara kışlanın içinde çıkıyordu. Eski adları izbe kışlaydı arkadaşlar. Eski oldlar bilir bunu. Hani izbe kışlaların, kışlalar çok fazla gözükmeye başlıyor. Onun dışında şurada arkadaşlar birazcık daha ilerletelim. Heh.
Şurasını ilerletelim. Tekrar durdurmak istiyorum. Ha, şurada kaç tane kışla var? Normal şartlarda iki tane tek kare kışla var değil mi? O da zaten bir tanesi burada, bir tanesi burada. Peki, peki, peki bir şey söylemek istiyorum. Buradaki ne? Veya buradaki ne? Acaba yeni kışlalar mı gelecek? Akıllardaki tek soru bu. Yeni kışlalar mı gelecek? Bence köy binası on dördün gelmesiyle birlikte arkadaşlar yeni bir kışla daha eklenebilir. Bunu şimdiden söyleyeyim. Hani rez alın şimdiden, rezervasyonunuzu alın arkadaşlar. Köy binası on dördün gelmesiyle birlikte yeni kışla gelebilir. Tamamen bu söylediklerim teori üzerinedir arkadaşlar. Gerçeklik payı yoktur. Şimdiden uyarımı yapayım. Sadece tahmini yorumlar yapıyorum arkadaşlar. Sizlerin fikirlerini, yorumlarını arkadaşlar bekliyorum. Sizce ne bu dediğim doğru mu? Sizce mantıklı mı değil mi? Onu yazın arkadaşlar. Bir de zaten bu teoriler arasında en önemli, en büyük teori ise arkadaşlar biliyorsunuz ki köy binası on dört tanıtılmadan önce köy binası on dördün arkadaşlar şöyle bak durduralım ve şuradaki altyazıyı kapatalım. Köy binası on dört biliyorsunuz şu an yükseltme sırasında ve inşaatçılar biliyorsunuz bir şey yükseltince şuradaki halatları dikiyorlar. Köy binası on dört yükseltme sırasında ve bu köy binasının on dördünü yükseltme sırasındayken yeşil bir buhar, yeşil bir şey çıkıyor. Bu da köy binasının yeşil renkte olacağını zaten bize önceden söylemişlerdi. Önceden belirtmişti zaten Supercell. Biliyorum zaten bu huyunu çok biliyorum arkadaşlar Supercell'in. Ama yapacak bir şey yok. Ama ikinci bir detay da hani insanların aklında kesin yeşildir dememeleri için, bak sırf yeşil renkte geleceğini söylememesi için şuraya bir koymuşlar. Biliyorsunuz ki inşa, e, köy binası kendi içerisinde beş levele ayrılıyor arkadaşlar. O beş levelden e, birinci leveli bu köy binası. Acaba ikinci levele mi yükseltiyorlar e, gibi düşüncelere kapılmak için arkadaşlar. O yüzden bir yazmışlar ama köy binamız biliyorsunuz artık yeşil renkte. Burada da askerlerimizin e, üstünde yeşil yansımasını görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da ayrı bir E, detaydı. Onu da belirteyim. Ama en büyük ve hala sırrı çözülmeyen detay oradaki baykuş arkadaşlar. Oradaki baykuşun hala detayı çözülmedi, haberiniz olsun. Bu baykuş acaba ne? İleriki günlerde acaba yarın belki güncelleme haberlerine ilgili yeni haberler gelebilir. Daha tarihi yok arkadaşlar, net bir bilgi yok, onu da belirteyim. Eğer bu güncelleme ile ilgili, bu baykuşla ilgili bir şey çıkarsa mutlaka sizi bilgilendireceğim, emin olun. Bir sonraki bölümde arkadaşlar şimdilik görüşmek üzere demeyeceğim çünkü daha var. Dur şunu kapatalım. Daha var, daha var. Babuş nereye gidiyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz babuş? Şuradaki abicim sesi açıyoruz ve artık şuradaki üç inşaatçımızı da çalıştırmak istiyorum. Son olarak arkadaşlar on altı saatlik süresi var. Ben buradaki hemen şuradaki depolarımı da yükseltmek istiyorum. Depolarımı eşitledim çünkü depolar inanılmaz derecede önemli arkadaşlar. Zaten kendi içerisinde de yükseltilmiyor. Sadece köy binası on bir gerekiyor. Yani daha köy binası dokuzuz, ona geçeceğiz. Sonra on birde yükseltilebiliyor. O yüzden depoları aradan çıkardım. Depoları aradan çıkarmamla birlikte arkadaşlar burada bir günlük bir büyücümüz var. Büyücüyü öncelikle basacağım. Sebebi ise arkadaşlar şuradaki bir, iki, üç neredeyse beş inşaatçımız neredeyse aynı anda çıkacak ortaya. Yani aynı anda e, bitecekler. O yüzden o ayarlamayı yapabilmek için Böyle bir şey yaptım. Zaten bir gün sonra da neredeyse şuradaki e, elekt elektro yıldırım diyecektim. Yıldırımımız bitecek arkadaşlar. Yıldırımımız da bitiyor. Böyle güzel güzel bir köy binası dokuz videosu da gelir inşallah. Şimdiden videomuzu terk edebilirsiniz. Gidip kanalda diğer videolarda mutlaka bakabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.